Dikkat dikkat.
Evet selamlar gençler, kanalıma hoş geldiniz, ben Berk. Bugün sizlerle beraber Valorant oynamaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kanalıma abone olup videoma like atıp yorum atmayı unutmazsanız sevinirim. Bugün görmüş olduğunuz gibi Valorant'ta Haven haritasında Cypher oynuyoruz.
Ben skill alayım o zaman.
İyi seyirler.
Güzel.
Görüş kısıtlanıyor.
Gözlerini kapatalım.
Eyvah eyvah, neler diyorsunuz?
Düşman görüldü.
Aldık.
Saf. Ha.
Vurduk hadi.
Arkanıza bak abi.
Ben C uzuna bakıyorum, rahat olun. City'ye bakın abi. City geldi, City geldi.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Aa vurdum la.
C uzun yok.
Dolduruyorum.
Dumbledore olabilir. <laughs>
Tertemiz.
Helal. Evet. Arkadaşlar nasıl bir turdu? Güzel turdu bence bak. Lan şunu alayım. 200 dolarımı ver.
Sen kimsin? Benim kopyam falan mı?
Bir daha yapalım.
<laughs> Nereden geldin sen ya?
Cypher'dan ne diyorsun ya? Lan 200 dolarımızı alamadık ya. Ama olsun. İlk turu kazandık. Abi şuraya atabiliyor muyduk? Aynen.
Böyle iyi oldu.
Sağa bak.
Abi long'dan gelmesinler kardeşim. Long'dan gelirlerse. Helal helal helal.
Bariyer.
Evan'a dikkat edin.
Yavaş.
Ona da ben alayım ama.
Spike yerinde.
Ona da ben alayım ama. <laughs>
Dolduruyorum.
Ne görecekler ki? Dolduruyorum.
Oho. Neler neler diyorsun ya.
Yanındayım.
Bir düşman kaldı.
Yandı bitti.
Ya kanka onu yemem ya.
Nerede?
Helal. Bravo bravo.
Tam kafadan.
Ay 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 ay.
Double door gelebilir abi.
Vurun lan. Allah. AP var.
Kafeste.
Abi midden geldi. Solda jet.
Bir düşman kaldı.
Kimi sorgulayacağız şimdi?
Allah'ım korktum. Vallahi korktum.
Görevin daha bitmedi.
Onların bir anda olsa.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Bakalım herkes neredeymiş?
Oo, al abi infoyu. Tamam girdik girdik hadi.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Bir deneyim ya.
Bizim seyircimiz ısrar ederek 0 kill almaya devam ediyor.
Gidersek iyi olur.
Aa misledim ya. Oynamamız lazım, adam girdi.
A'dayım, A'dayım, A'dayım.
Oyna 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 oyna.
İkisi de bana bakıyor ya.
Hoşça kal.
Dikkat dikkat.
Almaca yok.
Cypher'la Raze var sanki.
Let's go.
Görüş kısıtlanıyor. Spike yerinde. Dolduruyorum.
Ohoho arkadaşlar gördünüz mü? Bunu
Base ya da Heaven gelecek.
İyi savaştı.
Başka bir yer yok.
Bir düşman kaldı.
ben bakıyorum, girmeyin abi. Ölmese hiç gel kanka.
Ayakta kalan son oyuncu.
100 vurdum.
Abi çok iyi o zaman. İzle.
Bu kadar basit.
Adamsın.
Oğlum hayırdır lan?
Acıdı mı?
Nereye düştü?
<laughs>
<laughs>
İndirdi.
Smoke vurdum.
Gir gir. Gir gir.
Yandı bitti.
Kaldır o beni, kaldır o beni kanka.
Görevin daha bitmedi.
Bir düşman kaldı.
Hadi abi daha var mı?
Gel gel C gel C gel C gel.
<laughs> Kapa diyorlar. Koş koş koş. Evet 7-5 oldu. 3 kişi daha vurduk.
Taraf değiştiriliyor.
10 numara gidiyoruz. Evet görmüş olduğunuz gibi kurulumlarımızı yaptık.
Böyle iyi oldu.
Bu şekilde bakacağız. Popuşkamızı işaretledik. <laughs> Çok güzel arkadaşlar. Şu anda durumumuz 12'ye 9. 0 tane asistim var. Yani tak tak ben vuruyorum bir tek. Seyircimizin 3 kili var.
Bakıyorsun
10 numara. Açılmayın abi gel. Beyler Dumbledore tarafına yardım.
Dönüyorum ben de.
Dumbledore Dumbledore yardım.
78. B'ye girdi adam. Jet girdi.
Hızlı hızlı.
Hele.
C'ye 2 tane var.
Var da var.
Dumbledore şey window açılacak Dumbledore'dan.
Spike yerleştirildi.
Birisi window'a çıktı kanka.
Sorun çözüldü.
Beni vurduğunda duvar dışındaydı.
Nice try abi. Of of takımımız niye oynamıyor ya? Takımımızdaki Sage'imiz ve Reyna'mız oynamıyor. Ve Reyna oynuyor da hani kilim var, anladın mı? Hani kilim var işte oynuyor gibi gözüküyorum mantığıyla oynuyor abi adam. Oynasa şu maçı alacağız yani.
Bu buraya. Bak buraya çok yakıştı. İyi bilirdi.
O ne ya? Ben çıktım oradan. Double'lar girebilir. Dikkat.
Smoklu.
Adamlar kuruyorlar bile. Aa, geldim, bekleyin beraber oynayalım.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Dolduruyorum.
Spike'ı gördüm.
Hızlı bitti
Bravo.
Böyle iyi oldu.
Şimdi ben şuradan AP bakacağım, yine devam ediyorum AP bakmaya. Az önce adamı aldık. Bir tur daha gelirse bir tur daha alacağız.
Ölme vakti.
Double'lar giriyor. Göstermiyorum double'lara. Cypher
Yavaş.
vurdum.
Kafes tetiklendi.
Buraya geldi.
Ben de onun.
Double door'a yardım edin.
Sesler yakınımda. Sesler yakınımda. Window. A geliyor.
Bak A nasıl geliyor olabilir abi şu an?
A döndü. A döndü.
Saldım
A döndü.
Allah aşkınıza.
double'ları, saldım double'ları.
A döndü kanka.
Aşağıdan mı oynuyor, long'tan mı?
Yok geri gidiyor. Geri gidiyor.
Abi double door geçti, yardım.
Mid'e giriyor.
Dikkat dikkat.
Ulti açtı reis, arkanızdan geliyor.
Sağ az.
Bir düşman kaldı.
Base arkada.
O da orada. Herhalde.
Bekle beraber oynayalım. Helal. Huh.
AP alayım mı?
Evet.
Çekilin yolumdan.
Buraya gelir mi lan?
Eko kalmışlar.
Uzun yok.
Açılmayın. Eko kalmışlar.
Yazık.
Gel. Gel bir daha gel. Gelsin oğlum.
Ulti açmış lan.
Kanka ben A'ya gidiyorum.
Kanka tek herhalde, başka yok.
Temiz şu an ya.
Aynen, kimseyi görmüyorum. Short'a bak.
Bence yakalıyorum o zaman.
Short short.
Oğlum bak. SS vereceğiniz SS'leri var ya.
İki short var.
Geldik geldik, beraber oynayalım. Bekleyin de. Ölmeyin, silah düşürmeyelim.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Ulti al da aynen.
Tertemiz.
Bravo.
Ay ölüyordum ha. Hayatımı kurtardı.
Onu.
Şu yarım kalkan bana uğur mu getirdi dersiniz abi bu arada. Yarım kalkanı çektim ta milattan önce. Hala yarım kalkanla savaşıyoruz. Hadi bakalım böyle devam etsin inşallah. Bunu alalım.
Şu şuraya. Bak buraya çok yakıştı.
Bunu verelim.
Benim yardım.
Tamam şimdi C uzuna bakmaya devam ki.
Double'lar kapısı kırıldı.
Adamlar double door zor oluyorlar.
Seç ben biri gelirse şöyle ol.
Tamam.
Oo, ulti multi basıyor bizim Reyna.
Double door. Yo, mid tarafı, mid tarafı. B oynayabilirler. Double door gelen var.
Tuzağımı buldular.
Of.
Hoşça kal. Bak, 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 bak bakalım herkes neredeymiş.
Abi yemin ederim korktum. Vallahi billahi korktum. B B B.
Abi yardım girdiler be.
Burası. Burası.
Window'da, Window'da, biri Window'da. Işınlanamadım ama.
Düşman görüldü.
Abi
Doldur. Ah!
92 yedi.
yapma, canımız yok.
Görevin daha bitmedi. İyiymiş. Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Temiz.
Burada ya double door'lar kanka, spike düştü.
Dolduruyorum.
C uzun.
Bir düşman kaldı.
Helal. Bu kadar ya.
Kafes tetiklendi.
Huhu, let's go ya, let's go kanka. Evet arkadaşlar 9-11'lik durumumuzu şu an çok fena. Adamlar oynuyorlar abi.
Aa, arka ses var.
Helal. Ben dönüyorum.
Mid vardı.
Oynasın. Nereye kadar oynayabilir ya?
Phoenix buradaydı.
Tuzağımı buldular.
Double door geliyor. Double door girdi, double door girdi.
Biliyorum.
Buna koyayım.
Aa, vuramadım.
Bakın şimdi.
Çık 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 çık.
Bir düşman kaldı.
Vuruyor.
57 50.
Oh.
Böceği de ezdim.
Tak etti tak. Tamam. Hadi bakalım. 10-11 olduk.
Çekilin yolumdan.
Lan umarım C uzun gelirsin. Oho geldik.
A.
Adamlar eko lan. Helal lan helal lan. Püh. Yani bir tane AFK'mız var. Maç gitti galiba. Maç sattı eleman.
Long var galiba. Ses var. Doğru.
Oho.
Güldük eğlendik.
Var bir tane.
Ölme vakti.
Oho.
Tuzağımı buldular.
Double door var. Double door geliyor, gösterme.
Long en az bir.
Long ne kanka anlamadım.
En az bir.
Aynen ses geldi. Long geldi.
Kafes tetiklendi. Acıdı mı?
Görüyor.
Ulti burada değil. Base adam.
Long boş. Window.
Sorun çözüldü.
Bir tane daha. Hayır.
Ayakta kalan son oyuncu.
Daha ne yapan be? Oy oy arkadaşlar be. 21 kill.
Spike yerleştirildi.
Lan! Lan!
Ay.
Sakin sakin.
Abi.
Tek tabanca.
<laughs>
70 ya.
C uzun. Ah koşuyorlar lan. GG. Evet. Derecelendirmemiz değişmedi. Bu güzel oldu çünkü neden? 3 defa 3'te 3 yaptık. Yani tur başını öldürmemiz falan güzel. Aşırı tiltim <laughs> olarak. 21 kill 2 asistle AWP'yi güzel vuruşlar yaptığımız bence güzel bir maçtı. Kaybetsek de sonuç olaraktan güzel maçlar bu şekilde atılması lazım bence. Hak etti arkadaşlar. Beni izlemiş olduğunuz için sizlere çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoma like atıp yorum atmayı unutmazsanız sevinirim. Her gün saat 6'da yeni video gelecek. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.